Merhaba çocuklar, Cuculand TV'ye hoş geldiniz. Bugün size hem suda hem karada yürüyebilen, gagasıyla tanınan sevimli bir dostumuzu tanıtacağım. Tahmin edin bakalım kim? Evet, ördekler. Çocuklar, ördek nasıl ses çıkarır biliyor musunuz? Ördek şöyle der: vak vak. Hadi hep birlikte söyleyelim. Vak vak, aferin size. Ördekler su kuşlarıdır. Göl, dere, gölet ve bazen de çiftliklerde yaşarlar. Onların en belirgin özelliklerinden biri geniş gagalarıdır. Gagaları sayesinde suyun içindeki küçük bitkileri ve böcekleri kolayca yakalarlar. Çocuklar, siz hiç ördeğin yürüdüğünü gördünüz mü? Onlar kısa bacaklarıyla sallana sallana yürürler. Çok komik görünürler değil mi? Ördeklerin ayakları perdelidir. Yani parmaklarının arasında zar gibi bir tabaka vardır. Bu sayede çok iyi yüzerler. Onları suyun içinde izlemek çok keyiflidir. Ördeklerin çeşitleri vardır. Bazıları beyaz renklidir. Bazılarının tüyleri kahverengi ya da yeşildir. Yeşil başlı ördekler çok dikkat çekicidir. Çocuklar, siz hiç ördeğin uçtuğunu gördünüz mü? Onlar hem yüzer, hem yürür, hem de uçabilirler. Bu yüzden çok özel kuşlardır. Ördeklerin yavrusuna palaz denir. Palazlar çok sevimlidir. Tüyleri yumuşacık olur. Annelerinin peşinden hiç ayrılmazlar. Anne ördek yavrularını suya götürür, yüzmeyi öğretir. Çocuklar, siz de hiç yavru ördek gördünüz mü? Onların çıkardığı sesi biliyor musunuz? Civciv gibi, cik cik değil, daha çok vak vak diye bağırırlar. Ördekler bize birçok şey öğretir. Cesareti, çünkü suyun içinde hiç korkmadan yüzerler. Uyumu, çünkü hem karada hem suda yaşamayı başarırlar. Merakı, çünkü sürekli çevresini incelerler. Şimdi son kez soruyorum. Ördek nasıl ses çıkarır? Evet, hep birlikte söyleyelim. Vak vak. Harikasınız. Unutmayın çocuklar, ördekler de bizim dostlarımızdır. Onları izlemek, onların neşeli vak vak seslerini duymak insana mutluluk verir.